Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün acemi dur dur aman aman düşüyordu. <laughs> Başlıkta da gördüğünüz gibi hızlı bir geceye akacağız. Acaba neler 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 neler. Güzel bir ortama gideceğim. Nasıl bir ortam şimdi söyleyeyim ilk başta. Arabacılar, motorcular, ne ararsanız var. Modifiye çeken var, ses sistemi yapan var. O da modifiye sayılıyor aslında da. Drift atan var, air süspansiyonuyla hareket ettiren varmış. Ben daha önce hiç gitmediğim için şimdi var dersem yanlış olur. Varmış. Uzun zaman önce de zaten Berat diyordu işte her hafta oraya gidiyoruz neredeyse, ortam fena falan diyordu. Ben de geçiştiriyordum. Tamam gideriz bir ara gideriz derken bugün ve evet doğru duydunuz. Bugün o değişik ortama giriş yapacağız biraz sonra. Yolu tam olarak bilmediğim için yanıma ekip aldım. Dedim kardeşim ben bilmiyorum, beni götürün orada, bak ben yabancılık çekerim orada, beni döverler möverler falan. Nasıl bir ortamın içine gireceğim bilmiyorum. O yüzden dedim ki tek başıma gitmeyeyim, bakalım başımıza bir şey gelecek mi? Genelde oraya polisler molisler vesaire çok geliyormuş işte drift atan var diye. Brom ne haber? Kaç yaşındasın sen?
Suriye.
Suriyeli mi? Tamam, kaç yaşında? Nasıl o zaman? 5 yaşı. Ha, en az 10 mu? Karar ver oğlum, 5 mi 10 mu?
13.
10. Tamam güzel. Bu da abisi galiba. Kaç yaşındasın? Sayacak dur. 10. Sen de mi 10? Ha ikiz lan bunlar değil mi? İki böyle birsiniz siz kardeş.
Hayır hayır.
Değil mi? Pardon. Anlamadım ki. Çok benzemiyor mu oğlum birbirlerine? Neyse. <laughs> Konumuz bu değil. Bakalım nasıl bir ortama gireceğiz. Beğenecek miyim ya da siz beğenecek misiniz bilmiyorum. Pınarbaşı tarafındaymış bu mekan. Siz de zaten benim videomdan nasıl gidildiğini öğrenirsiniz. Bu cuma günü gecesi oluyormuş. Gecesi dediğim akşamı oluyormuş. Yani o ortam 9'dan sonra cafcaflanıyormuş açıkçası, öyle diyebiliriz. Şimdi Pınarbaşı'na buradan nasıl gideceğiz oğlum? Ters kalmadı mı? Otoban mı? Aynen tamam, otobanmış. Sıkıntı yok. Otobandan yardırıp gidelim. Bakalım hadi. <laughs> Yanımızda şu an ZX-10R var. Bir de MT-07 var. Geçen gün videosunu çekmiştik zaten. Bir de R7'miz var. Ay garibanım ya, R7'miz var. Pınarbaşı vurma vurma yar yar. Öyle miydi o şarkı? Yar yaramaz. Bilmem ne eser turnam. Leydim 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 aman. <laughs> Hadi kanka gidelim artık Allah aşkına. Binlik makinem var, yavaş gidiyorsun ya. Bas gaza birazcık. Çok merak ediyorum ya nasıl bir ortam olduğunu. Neyse böyle yavaş yavaş keyif ala ala gideceğiz büyük ihtimalle. Dediğim gibi umarım başımıza bir şey gelmez. Gerçi polislik bizim bir durumumuz yok ama her şeyimiz tam. Ne diyebilir ki oraya geldin diye ceza yazacak hali yok değil mi? Yani herhalde yazmaz. Evet arkadaşlar sanırım yaklaştık çünkü lastik kokusu geliyor ya da burada bir yerde fabrika da olabilir. Buralarda hep fabrikalar var. Oradan da lastik kokusu geliyor olabilir ama vallahi yanık lastik kokuyor ya, bayağı yanık lastik kokuyor. Adamlar çoktan başlamış. Gerçi biz yarım saat geç kaldık. Olsun olsun, bir şey yok, bir şey yok. Kaçırmayız ya umarım bir şey. Evet şimdi Oo, buralardan geliyormuş harbiden. <laughs> Bayağı yanık kokuyor, bayağı. Görmeniz, duymanız lazım bu kokuyu. Öf öf, oksijen yok resmen. Şuraya bak. O insan da kaynıyor. Oğlum bu ne? Öf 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 öf, lastik yanığına bak. Of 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 of. Bu neymiş? Nereye gidiyorsun oğlum? Ortada ne işin var? Oğlum bizi niye sahneye alıyorsun ki şu an? Biz niye sahneye girdik? Biz de mi yanlayacağız? Ne yapacağız? Ha bildiğin ama. Oğlum dur, burası Türkiye değil. Bir dakika, bir dakika. Pardon, çok özür dilerim. Telif yiyeceğiz şimdi, bir dakika. Disco disco. Oğlum bu ne lan? Çekiciyle, oha çekici basık. <laughs> Çok iyi. Haydi ortam fena. Şimdi bir ses sistemli daha burada. Oğlum en sevdiğim kasa ya. Oğlum ben efendim kardeşim. Fotoğraf çekilelim kardeşim, ayıp ediyorsun. Düşeceğim dur. Eyvallah.
Tekrar alacağım mı?
İnşallah kardeşim, yakın zamanda düşünüyorum. Şimdi bir dakika. Oğlum harbiden burası... Anlamadım. Bir şey dedin ama. Kanka Allah aşkına bir dakika dur. Şimdi ilk önce bir Berat'ı arayalım. Dost neredesin? Nerede? Dürümcü Mahmut mu? Anlamıyorum ki oğlum burada bas. Dürümcü Mahmut mu? Dürümcü Mahmut tanıyor musun sen burada? Dürümcü Mahmut. Aleykümselam kardeşim. Tanımıyor musun? Orası neresi oğlum? Biz bu konteyneri yok mu şeyler, römorklar, onun oradayız. Bir tane çekici var burada, araba var üstünde.
Çaprazdan gel.
Hangi çaprazdan?
Bak oğlum bak. Turuncu tabelaya kadar bir şey görmüyor musun?
Turuncu tabela mı?
Turuncu bir araba görmüyor musun?
Turuncu bir araba, bir dakika dur.
Işıklı mı? Yemek satıyorlar.
Kanka şu an doğru düzgün de anlamıyorum seni de. Şu an ben şeyin yuvarlağın oradayım. Bunların drift attığı yer yok mu?
Sana fotoğraf atıyorum bak.
At dostum. Oğlum bizimkiler de kayboldu. Nereye gitti? Ha şuradalar mı? Evet şimdi nerede olduklarını öğrendim. Utku gel gidiyoruz. Karşıya geçeceğiz, karşıya. Beratlar oradaymış, karşıya gidelim. Şimdi ortam şimdilik böyle. Daha başlamamış anladığım kadarıyla. Ortaya gidip lastik yapmam yok mu? Yok lan, benim lastiğim çok güzel kanka ya. Kötü bir lastiğim olsa yapabilirdim ama iyi bir lastikle yapılmaz. Oğlum aşırı derece telif kokan hareketler değil mi bunlar? Oğlum zaten 3 kuruş para kazanıyoruz. Onun da elimizden almayın lütfen. Şimdi dediğimiz gibi şu orta drift atma alanı galiba. Roman havası çalıyor. Orada bir disco disco şarkısı çalıyor. Burada bir yine roman ayrıyetten çalıyor. Allak bullak kafam şu an, hangi şarkıya ayak uydursam bilemedim. Sonracığıma bu arkadaş, oğlum senin önden çekişli araba, nasıl drift atacaksın? Nereye gidiyorsun? Ortam çok fena. Ben buraya motorla girmek istiyorum ya. Bir lastiğimiz yok mu ya? <laughs> Merhaba kardeşim. Çekilelim kardeşim. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba kardeşim. Merhaba. Çekilelim.
Çapın abi ne yapıyorsun Çapın abi?
İyiyim kardeşim. Bir dakika sakin. Gidiyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Var mı?
Ne?
Sticker var mı?
Yok, yanıma almadım. Oğlum şu an arabacısınız oğlum siz.
Gerginli ama ortamlar.
Gözüm.
Gerginlik seziyorum abi.
Gözüm acıdı.
Sticker var mı?
Ne?
Sticker var mı?
Yok, almadım yanıma.
Kayıtta mı?
Ne?
Kayıtta mı?
Kayıtta. Yok, almadım yanıma maalesef. Oğlum araba ortamında ilk defa gelmişim. Sticker'ı ne yapayım?
Kayıtta mısın abi?
Ne?
Kayıtta mısın?
Kayıttayım kankam.
Paylaşacağım abi.
Paylaşacağım. Şimdi gidiyoruz mu? Hadi. Başım çatladı oğlum. Bu ortamlara nasıl dayanıyorsunuz siz böyle? İki tane araç hayalim var, tamam mı? Birincisi nerede o? Honda Civic vardı burada, orta kasa. Şu gri olan. Gözüküyor mu bilmiyorum ama hayalim yani onu almak. Bir yandan da 1390 Duke. Gel şurada lastik yakalım. Şaka yaptım lan, lastik mastik yapmayacağım. Vallahi şaka yaptım. Lastiğimi acırım. Şimdi turuncu mekan. Ha şurada, tamam buldu. Oraya nasıl geçeceğiz bak. Burada da ayrı bir ortam var. Her yerde bir ortam var. Motorları şuraya koyalım. Oraya geçmem lazım. Nasıl geçeceğim?
Sen kaçırdın. Daha demin BMW patlattı bir tane.
Patlattı mı?
Elektrikten vurdu.
Tüh be. Primlik video gitti bak, görüyor musun? Olsun. <coughs> Merhaba kardeşim, eyvallah. Gidemiyoruz, buraya koyalım. Espin arar mı lan o? Değilmiş.
Ama Bornova'ya mı gideceksin?
Buradayım, burada daha gel. Yeni geldim. Yeni geldim.
Hayır, giderken beni de bıraksan olur
Ha yok, bırakmam. Ekstra sıkıntı ne biliyor musun? Burada şimdi içen, sıçan her şey var maalesef. O yüzden Espin arar sandım bunu ya.
Nerede sattı mı sizi?
Satıcı o ya, boş ver onu.
Abi sticker var mı?
Maalesef yanıma almadım ya.
Abi ya, ayıp ediyorsun ya.
Vallahi herkes sticker sordu da almadım ya. İyi, senden ne haber? Merhaba. Şimdi arkadaşlar biraz önce görmüştünüz, bu yuvarlak vardı, etrafında bir ton insan vardı ya. Artık yarısı yok arkadaşlar. Neden olduğunu söyleyeyim. Şuraya toplandı hepsi. Bir gruplaşma oldu. Bir kavgalar oldu. Bir kelebekler uçuştu, böyle bir şeyler oldu. Yani bildiğiniz o kadar kişi şu an burada böyle kavgalar ediyor, tartışıyorlar. Olaylar olaylar. Bak şimdi biraz sonra polisler de gelecek. <laughs> Olaya bak oğlum ya. Ama çekmek isterdim. Tabii yani çekersem de YouTube bu görüntüleri engelleyebilirdi. Yine sansürlü bir şekilde atarım herhalde ya. Bak ortamda sıkıntı yok. Gerçekten çok güzel ortam. Sanki Türkiye'de değilmişiz gibi bir ortamdayız şu an. Ama sağ olsun insanlarımız bazı kişilerin eğlencesine de Çamur atabiliyor. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Yani çok fazla telifli müzik var. O yüzden fazla kamerayı da açamıyorum. Elimden geldiğince çekim yapmaya çalışacağım. Şu an bir yerde ekip varmış. O yüzden yanlamıyorlarmış. O yüzden o yuvarlağı kapattılar. Şu an sadece millet ses sistemiyle ortalığı inletme peşinde. Onun haricinde pek bir şey bugün görebileceğimizi sanmıyorum. Ufak bir anonsta ekipler buraya dalacak olabilir. İşte daha yeni geldik. Elbet bir şeylere denk geliriz. Ama ortam fena. Ha, sevdim ha valla. <laughs> Takipçilerim var, tamam mı burada? O yönden içim rahat. En azından birileri beni tanıyor. Sonra dayak falan yemeyelim yani. O muhabbetlere girmeyelim. Hala orada birileri tartışıyor. Böyle kucak kucağa alıyorlar. Birilerini tutuyorlar ediyorlar bak. Neyse tamam, ben kapatıyorum. Fazla da ifşalamaya gerek yok ortalığı. Birazdan görüşürüz. Şimdi biri lastik yakıyor galiba. Dumanlar dumanlar. Yakalayabilecek miyiz? BMW'li girdi bir tane. Dedim bu kesin yanlayacak. Tamam, motorcu yakmış. O BMW... <laughs> Beni vurma, beni vurma. Oğlum bana doğru niye yanlıyorsun? <laughs> Git git diyor, yanlayacak. Tamam bulduk. Tamam, BMW'li gerçekten yanlamaya girmiş. Hadi bakalım. Sıfır geçtin kanka Allah aşkına. Fenasın be birader. Ama çok mu yakınız oğlum, korktum bir an şimdi savrulursa üzerime uçar. Yalnız çok güzel bilmiyor mu yapmayı? He? Erkeksi çığlıklar. <laughs> Öf, lastik kokuyor fena. Geliyor. Ama yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok iyi bilmiyor mu? Yani şey olarak adam savrulmuyor, spin atmıyor bak. O kadar iyi ayarlıyor ki gaz kesip gaz vermeyi. Şu ortaya geçsem nasıl olur? Yanlayacak mı yine? Hadi bakayım, geliyor. Risk alayım mı? Risk alayım mı? Gireyim mi şu çekicinin olduğu yere? Ananı geliyor, dur. Ben bu sefer yapamadım. Nazar değdi oğlum lan adama. Lan nereye koşuyorsun? <laughs> Adama nazar değdi. Vallahi yapamadı. Adam asla yapamıyor şu an. Adama nazar değdirdim. Adama çok iyi yapıyor dedim. Gerçekten yapamıyor adam. Hop, adama sıfır geçti. Adama silme geçti lan. Bana da geçecek galiba. Kaç. Tamam tamam, nazar değecek bu adama, yeter.
<laughs> Adam gömecek birilerine şimdi, dur. Sakin, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, şimdi görenler gaza gelsin. Adama bir koyuyordu, gördün mü?
Koydu mu orada?
Koymadı, böyle silme geçti, silme. Bu Tokyo Drift'in var ya, silme geçti ya. Onun gibi oldu. Ekip geliyor diyor. Geçmiş olsun. Bana ne? Benim sıkıntım yok ki. Beni hiç alakadar etmez. O çocuk nereye kayboldu lan acaba? Röportaj yapayım mı? Kardeşim araba sıfır geçti ama kalp ritmin nedir acaba? <laughs> Neyse, ekip geleceği için artık yine yapamayacaklar. Dediğim gibi biraz önce kavgadan da şikayet gelmiş olabilir. O yüzden bilmiyorum, bakacağız bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arabaların hepsini çektiler. Ses sistemi olan da gitti. Yanlayan da gitti. Az ileride yine çalıyorlar da fazla ses açmıyorlar gördüğünüz üzere, duyduğunuz üzere diyelim. Aralarında sivil polis varmış. Kimliğini göstermiş. Demiş kardeşim böyle böyle, herkesi yollamış. O yüzden burası boşaldı. Bizim de şansımız bu kadar. Yapacak bir şey yok diyelim.
Çapın abi.
Efendim kankam.
Mı atacaksın?
Atacağım kankam, ne haber?
Beni çeksene.
Çekiyorum şu an. <laughs> Yavaştan biz de kayalım o zaman. Yani herkes dağıldı gördüğünüz üzere. Yeni gelenler oldu da onlar da büyük ihtimalle fazla durmaz. Saat de biraz geç oldu. Neyse arkadaşlar, şansımız yokmuş diyelim tekrardan. Eğer bu videoyu beğenirseniz bir dahaki sefere her cuma olacağı için geliriz. Bu sefer erken geliriz. Saat 8'de 8.30'da her şeye şahit oluruz. Hatta tripodla bile bir yere koymak istiyorum. Yani drone ayarlayabilirsem drone bile çekim yapabilirim. Duruma göre bakarız. Hadi bakalım. Şimdi video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi nasılsın?
Bay bay. İyiyim kankam, sen nasılsın?
Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekilelim. Dur. Dur, yanlıyor. Polo değil mi oğlum bu? Nasıl yanlıyor? Ha, el freni.
Nasılsın Çapın abi?
Dur gel, bize ezecek.
Nasılsın abi?
<laughs> İyi, sen nasılsın? Merhaba kardeşim. Kimse anlamıyor. Ben boşuna geldim bugün ya. Evet, şimdi olaylar olaylar. Gördüğünüz üzere trafik geldi. Asayiş geldi. Burada yine ufaktan bir kavga oldu. Bu dediğim gibi biraz önce sivil vardı ya. Drift atan arkadaşı bir aldılar galiba. Bilmiyorum tam olarak olayı. Yakında durmadığım için şey yapmadım ama bu sefer polis olduğu için yakında duracağım. <laughs> Evet, bakalım neler olacak. Ama bir işlem yapmıyorlar galiba. Sadece işte dediğim gibi yanlayan arkadaşın maalesef ceza yemesi söz konusu olabilir. Hadi bakalım, olaylar olaylar. Olaylara geldik. <laughs> Prim yok kanka diye düşündüğüm videoda al sana canlı prim. Bu gecenin, hatta bu akşamın sonu bu kadarmış. Herkes yavaştan dağıldı. İyi akşamlar kardeşim. İyiyim, sen nasılsın?
İyilik valla. 9'u aldın inşallah.
Ne? Yok ya.
O attığın 9'u aldın.
Keşke. Evet, ayrılın ayrılın. Herkes evine, herkes evine. Yeter artık. Kalabalık yapmayın. Dediğim gibi artık biz de kayalım. Fazla bir ekstrem bir şey olmadan uzayalım gidelim. Ne alır ne almaz kankam. Bizde de uğraşası gelir falan böyle. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi biraz önce bayağı bir motorcu vardı. Hepsi kaçtı. <laughs> Neyse hadi bakalım.